Herkese selam arkadaşlar. Bugün karneleri alıyoruz ve on beş tatile giriyoruz. Aşırı mutluyum ve iki gün sonra da yarışmam var. İlk öncelikle size kombinimi göstereceğim. Fakat kombinimi göstermeden önce acil bir makyajımı yapmam lazım. İlk öncelikle kapatıcı alıp geliyorum bir dakika. Islakmış. Tamam. Okey. Küçük burnumu şey yapacağım çünkü çizik var. Normalde fırçayla daha iyi kapanıyor fakat şu an fırçamı temizlemeye üşeniyorum. Sadece yaralarımı kapattım. Lina çünkü burnumu çizdi, onu kapattım. Ve burada da ben çizdim bu sefer elimi <laughs> dans ederken. Şimdi ise çok sade bir makyaj yapacağız. Hiç abartmadan. Bir tane rimel sürüyorum. Bu rimeli çok seviyorum. Ne oldu?
Ayza karne veriliyor.
Vloglarıma bakarsanız o benim değil normalde. O annemin falandı. <laughs> Falan filan. Şey beyaz çekeceğim. Ben çok seviyorum ben nedense yani. Şimdi arkadaşlar çıktım. Gördüğünüz üzere şimdi gidiyorum. Boş ver. Gelince yere bizim ev çok yakın olduğu için biraz artık geç çıkabiliyorum ve galiba en geç gelen bu sefer ben olacağım. <coughs> Sorun yok. <laughs> Okula şükürler olsun ki girdim. Sınıfım çok kötü gelmiş. Şimdi size sınıfı göstereceğim. Burada ben oturuyorum. Ne? Utanmadan, Aa, utanmadan konuşabileceğim mi bilmiyorum. Çünkü sınıfın içinde aşırı sanıyorum. Değil. Whee! Arkadaşlar.
Şimdi tören başlıyor. Ya video çekerken insanların yanında aşırı unutuyorum ya. Yeter ya.
Kabul edilmelidir. Çünkü her öğrenci ayrı bir değer, cevherdir. Veliler yapacağımız en önemli katkının onları her yönüyle tanımak ve onlara vakit ayırmak olduğunu unutmamalıyız. Sevgimizi ve ilgimizi paylaşmak onlara en büyük destek.
Şimdi kan alacağız. Şimdi takdirimi aldım. Hem de ilk ben okundum. Şimdi takdiri aldım. Size gidince göstereceğim hemen. Şimdi gidiyorum eve. Size takdiri evde daha iyi net şekilde göstereceğim. Sınıfımdaki arkadaşlar o kadar berbat ki, ama o kadar berbat yani. Bir ara alıştım. Ama bir ara alıştım. Ondan sonrası gitti bende. Ay, sınıfın pigmesi, pigme kızı şuraya kadar göbeği açık giymiş. Tamam ben de giyiyorum ama video çekerken falan giyiyorum ama günlük hayatımda gezerken falan giymiyorum. Ayakkabılarım böyle yeni geldi. Bence bugün kombinim gayet güzel diyorum ben. Ben yani. <laughs> Şimdi eve giriyorum. Arkadaşlar takdir belgesi aldım. Şimdi e, kimlik belgem falan olduğu için size gösteremeyeceğim maalesef. Ama story'imde e, Ayza Türkçü bir story'imde gösterdim. Hemen Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Story'ime bakmayı unutmayın. Orada gösterdim yani, inanmıyorsunuz eğer. E, <clears throat> takdir belgesi şöyle şuradan, evet. Lina, Lina'yı hiç gözüktürmedik vlogda ya. <laughs> Ya ben bu, bu yani bu yani. <laughs> Çok seviyorum ya. Çok seviyorum. Üstüme bakın. <laughs> Neyse, sınıftakilerin tarzı o kadar kötüydü ki, özellikle pigme kızın.